Göreve geldiğimizde İBB'nin yurt sayısı sıfırdı, kreş sayısı sıfır, kent lokantası sayısı sıfırdı. Yapımı devam eden metro sayısı sıfır, burs verilen öğrenci sayısı sıfırdı. Çocuklara süt dağıtımı sıfırdı. İstihdam ofisi sayısı sıfır. Anne kart sayısı sıfırdı. Emekliye dar gelirliye kentsel dönüşüm hibesi sıfırdı. Tarım desteği sıfırdı. Kadın yönetici sayısı sıfırdı. Yaşam vadisi sayısı sıfır. Okul beslenme desteği sıfırdı. Evlilik desteği sıfırdı. Kadınlara PET desteği sıfırdı. Yeni doğan desteği sıfırdı. Emeklilere pazar desteği sıfırdı. Gezici aşevi desteği sıfırdı. Deniz taksi sayısı sıfır. Bu liste uzar gider. Bunlardan korktunuz değil mi? Tüm Türkiye'de böyle güzel işler yapacağız diye eliniz ayağınız birbirine dolandı değil mi? Bu yüzden faul yaptınız değil mi? Bütün bu kumpasları o yüzden tezgahladınız değil mi? İtiraf edin.